Çin sürümünde ne var ne yok, hangi skinler, hangi kostümler, hangi karakterler, ne var ne yok hepsini göstereceğim. Etkinliklerden devam edeceğiz, skinlerden devam edeceğiz. Ama önce bu videoya 50 like gelirse arkadaşlar Nus Brawl'ın da Nus. Adı neydi ya, unuttum. Nus Brawl Stars. Evet. Nus Brawl Stars'ı da çekeceğim. Şimdi öncelikle hemen ne yapıyoruz? Karakterlere giriyoruz. Karakterlerin kostümünü size göstereceğim. İlkini kimi göstereceğim? Mortis'i göstereceğim arkadaşlar. Mortis'te en sevdiğim karakter bu. Kılıç Arslan. Benim deyimimle Kılıç Arslan. Robotics Mortis. Görüyorsunuz arkadaşlar. Efsane bir şey ya. Çin sürümünde ne var ne yok görüyorsunuz. Keşke Türkiye'de olsa. Vallahi çok isterim Türkiye'de olmasını ama işte adamlar getirmiyor. Kılıç Arslan'ın başka bir kostümü burada var. Bunu da beğenirim bak. Ejder Mortis. Buna da Ejder Mortis. Baya baya beğeniyorum zaten bunları da. İşte Çin sürümünde bu kostümler var. Bir de Piper'ı göstereyim. Piper'dan sonra da etkinliklere direkt gideceğiz. Hiç durmak yok yani ha. Piper'ın kostümünü de çok beğendiğim için bu iki Çin sürümündeki karakterlerin kostümünü göstereceğim. Ondan sonra etkinliklere gideceğiz. Fazla video tutmayacağım sıkılmaman için. Piper'ın bu kostümünü beğeniyorum. Prenses Piper. İngiliz prensesi. Prenses. Bakın bu kız kostümlerin hepsinin adını ben bıraktım. Lakaplarını ben bıraktım. Robotics Piper aynı zamanda. İngiliz Piper. Prenses Alora. Görüyorsunuz kostümler efsane değil mi ya? Bu Hint Cumhurbaşkanı olarak kodladım aklımda bu kostümü de. Baya baya güzel abi ya. Şimdi ne yapıyoruz? Hemen gidiyoruz etkinliklere bakıyoruz. Çin sürümünde lobide giriyor biliyorsunuz. Lobide ne var? Mikrofon var. Abi Supercell getirmiş buraya. Sesli sohbetli lobi. Burada arkadaşlarla sohbet, muhabbet, oyun oynayabiliyorsunuz. Ya çok güzel değil mi ya? Bakın orada Spike var. Colt var. Shelly. Bir açalım bakalım sesi. Acaba sesimiz gidecek mi ya? Selam. Dur ben mikrofonda olduğum için şimdi duyulmaz da. Boş ver, biz mikrofonumuzu kapatalım. Ama gördüğünüz gibi arkadaşlar Türkiye'de bu özellikler neden yok? Türkiye'de gelsin ya. Değil mi? Türkiye'de gelsin kardeşim. Niye Türkiye'de olmasın ki? Türkiye ile Çin'in ne farkı var? Bu videonun için çekiyorum. Bakın diğer şeye girelim, etkinliğe. <clears throat> Ne var burada? Lan abi adamlar nasıl bir yer yapmış be. Efsane bir şey değil mi be? Dur ben buraya bakacağım. Burada ne var? Roket varmış. Uçaklar falan var. <clears throat> Nereye geldik abi biz? Diğer etkinliğe gidelim en iyisi. Burası fazla beğenmedim burayı. Burada ne var? Luna Park'a benziyor. Fuar alanına benziyor.
Bu fuara gelip gezebiliyorsunuz. Arkadaşlara sohbet muhabbet ediyorsunuz. Abi bayağı güzel lan. Niye Türkiye'de yok kardeşim? Supercell'e soruyorum, niye Türkiye'de yok? Star Park. <clears throat> Star Park bu arada adı. Diğer etkinliğe gidelim. Bu da son etkinlik. Bayağı beğendim. En beğendiğim bu arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Noel alanına geldik. Burası büyük ihtimalle Çin merkezi mi ya? Çin'den bir yol olabilir. Ya da Tokyo'nun bir yolu da olabilir. Kalabalık olduğuna göre. Rico. Lan nereye düştük? Ekranda ne gözüküyor ya? Ricos. Pacos. Dimatros. Ekranda oyuncaklar falan gözüküyor. Ne var abi burada ya? Baya iyi ya. Bu kostüme bak. Dur bakalım gidelim. Kenji'nin bir kostümünü buldum. Gidip adamın yanına bir bakalım. Oho. Hadi be. Baksanıza arkadaşlar, Çin sürümünde neler var ya. Beğendim. Kardeşim seni bayağı beğendim. Gerçekten çok iyi olmuş. Gidelim ileriye doğru bakalım orada ne var ne yok. Pişt, ne yapıyorsunuz lan? Sesimi açabilirdim ama işte olmuyor bazı şeyler. Çince bilmiyorum aslında. Çince bilseydim şu an onlarla konuşabilirdim diye umuyorum. Belki bu videodan sonra <laughs> Çince bile öğrenebiliriz. Bakalım ne diyor burada. Abi Çince yazdılar ya, anlamıyorum işte. Belki bu videoya 50 like gelirse Çince öğreniriz ha. Ne dersiniz? <laughs> Arkadaşlar böyle size gösterdim. Çıkalım bundan da ya. Lobiye gidelim. Nasıl gideceğiz lobiye? Ha, geldik lobiye. Lan. Biz nereye gittik abi? Çıkamıyoruz ama buradan. Dur, çıkacağım buradan. Ha. Arkadaşlar böyle geldik lobiye. Bu video 50 like gelirse ikinci kısmını ya da Nus Brawls çekeceğim dediğim gibi. Arkadaşlar lütfen like atıp abone olmayı unutmayın. Gelecek videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.